Of heyecan.
Selamünaleyküm beyler. Herhalde herkes Hristiyan.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Ne bu? Reis oynamasan ne? Ne? Salak mısın oğlum sen? <laughs> Oğlum seni tokatlarım ha. Phoenix duydun mu?
Şunu bir de aklı başına gelsin.
Evet. Ben Saprizi dedim ama sen Reis'den başka bir şey alma ya. Çok komik di. Valla.
Onun hala öfkesi dinmedi ha.
Ölme ha.
Çözemeyecek ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam helal oğlum al.
Ah lan kaçamadım. Sokaya wall artı smoke attılar oğlum. Bu nasıl bir elo ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ne yüzsüz bir çocuksun sen.
Ha oğlum dolanmış. Pek. Gel lan Phoenix, A'ya gireceğiz. Gel flash.
Hadi biraz hareket. Duman indi.
Oğlum ulti yedim ya. My bad ya. Nice oğlum lan. Supre.
Arka var.
Suck race. Dick race.
<laughs>
Bomba. Sen şu Fuck race. Helal oğlum.
Oldu mu Phoenix? Oynuyor mu?
Oldu mu lan? A**ına kodumun evladı ha?
Oha ne diyor? Ne diyor?
Ha? Konuş lan. Konuş. Üçü de vurdum.
Elbow da gel gel.
Yok, Spike bende.
Gel gel. Kitleme de bir de lavuk.
Seysin seni. Ne oldu? Söyle. Konuşursan atacağım. Oyundan konuş atacağım. İste silah Verir misin bana da verin.
Oğlum?
Konuşmadın oğlum. Konuş.
Çanta yolda. Hadi bakayım. Çanta yolda. Spike taşıyıcısı.
Oğlum beş canı var. beş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Süper.
beş canı var.
Süper.
Helal oğlum.
O neydi?
At flash. At oğlum at. Atsana.
Buraya bakıyorum. Kamera bak atayım ben bekle.
Bomba dostum yolda.
İçerisi yok.
İçeri yok değil mi? Aferin lan sana. Eşek sıpası sana.
Cypher yine burada kanka. Nerede bilmiyorum. Geçti. Öldü.
Neredeyim? Uzun varmış oğlum. Bunlar nereden girdi?
Ah lan vuramadım.
Tamam al hadi al.
Hadi biraz hareket.
Bomba!
Elbow.
Ultim lan. Lan o T P'de lan.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Almayacağım o silahı.
Helal.
Bak bak. Trap var.
Dur oğlum dur.
<laughs> Çocuğa diyorum ki trap var diyorum. Trap mi? Hemen koşmalıyım. Koş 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 koş.
Aa, çıkamadım oraya bak.
Raze bunu tanıyor mu bu Phoenix'i sen?
Yok oğlum tanımıyorum ya. Numuneye denk geldik.
Değişik biri ya.
Reis'miş. Sap Reis misin sen? Aa.
Uçabiliyor musun?
Bomba!
Kör.
Bir düşman kaldı.
Helal. Onda. Helal.
Çaldı!
Evet.
Çaldı! Lan var ya acemi çaldı şerro.
Biri smoke.
Bomba!
Ya.
Biri daha smoke için
Ben poh beceremiyorum ya yazmış.
Değil mi? Biz bir seri geliyoruz ya.
Ben öldüm ya.
Ye ya gel. Long
<laughs> Aynen yaramıyor.
geliyorum ya.
Çanta yolda.
Ya izle abini izle.
Fikret abinin şovunu seyret. Eşek alsın. Geç şu tarafa.
Lan mı smoke diyorum ya?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Gördün mü? Yok burada kimse.
Geliyor, bir adet long var.
Ya trap atmış bir de.
Spike B'de düştü.
Helal.
Helal oğlum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal lan.
O da short'ta.
Helal helal.
Girecek. Helal lan nice.
Aa lan görmedim.
Hay gitti.
Bir düşman kaldı.
O da o kadar. yetmiş yedi vurdum.
Spike B'de düştü. otuz saniye.
Helal. Bana atsana unu. S S G E yazmış bir de. Yok. Ege'ye.
Biri gitti.
Durun ama. Evet.
Çok net. Ultim hazır. Patrick!
Helal.
Çanta yolda.
Abi! Hayır ya.
Ace gitti yine.
Aa, ona da vurdum elli iki falan ya. Yo yo. Biliyorlar ulti atacağım, izle. Abini izle.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Ah lan. Tak tak tak.
Bariyer.
Üçü de bu. Yok.
Helal aşkım. Tight'ta.
Biri sağ.
Bir düşman.
Helal.
Diğeri hookah'daydı.
Nuts mısın be kadın? Tecavüz var. <laughs> Büyü yapıyor. <laughs> Lan bu niye infomuzu veriyor? Şerefsiz.
Çocuğa diyorum ki Yaram niye info veriyorsun diyorum, repledim, mal info verdim diyor. E zaten aynı şeyi konuşuyoruz amına, infosunu verdin takımın.
İkisi de aynı şeyi söylüyor ama farkında değiller.
Oğlum konuşma, senin ensene şaplak atarım ha arkada. Duydun mu lan beni? Bir kere vandal atsana bir kere.
Gidelim. Bariyer. Bomba!
Elinin ayarına sokayım.
Ayakta kalan
<laughs> dokuz yirmi gidiyor.
yerle
Hay Allah kahretmesin.
Ne mal adamsın lan. Katıksız malsın. Bazıları gibi değil yani. Direkt katıksız malsın.
Long var.
Üzülüyorum.
Bunlar bey girer ha.
Bomba! Güm.
Ah lan kırk sayfa bu kadar.
bir düşman kaldı.
Bu kadar.
Uka uka uka.
Spike B'de düştü.
Let's go. İzle. <laughs>
O nasıl yaka? O nasıl bir çorum?
Attım flash'a bak.
Spike burada. Dolduruyorum. Duman indi.
Bak bak bir de iki B diyor. Oğlum sapez ya. Bak. Let's go. G G.
Savunucular kazandı.
Bedava win'ini aldın ha. Yani biz bu çocukla nasıl maç kay kazandık? Kaybettik diyecektim. Bak o kadar maç kaybettik ki. İnanılmaz.
Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyun.
O olmuyor. Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı. Bela.
Helal.
Hepiniz gelin.
Ya aşkım sen çok şanslı bir adamsın ya.
Bütün dünya gelsin.
Bak şans.
Şans mı? Ben şansa inanmam.
Şans.
Kaptan Reis Hava Yolları.
Çanta yolda.
Burada burada burada.
Oh my godness.